Kulp'ta yürekleri ısıtan görüntü. Kulp ilçesine bağlı Argün mahallesinde rutin kontroller ve heyet raporunun alınması için Kulp Belediyesi'ne ait sosyal hizmet aracıyla Diyarbakır il merkezine gidecek yaşlı hasta kadını, Kulp Belediyesi personeli kar nedeniyle ilerleyemeyen araca sırtında ulaştırdı. Kulp Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı sosyal hizmet araçlarının aralıksız bir şekilde hizmet verdiğini ifade eden Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, Argün Mahallesi'nde ikamet eden Hakine Aslan'ın rutin kontrolleri ve heyet raporunun alınması için Diyarbakır il merkezine gitmesi gerektiğinden dolayı sosyal hizmet ekibimizi yönlendirdik dedi. Kulp Kaymakamı Mustafa Gözlet, kar nedeniyle ilerleyemeyen araca, yaşlı hasta kadın personelimizce sırtında taşınarak ulaştırıldı. Sosyal hizmet araç ve personellerimizce alınan hasta, Diyarbakır il merkezindeki Selahaddin Eyyubi Araştırma Hastanesi'ne ulaştırıldı. Rutin kontrolleri tamamlanan hastanın sağlık durumunun iyi olup, heyet raporu işlemlerinin tamamlanmasının ardından personellerimizce evine bırakılması sağlanacaktır. Bütün imkanlarımız, personellerimiz ve araç gereçlerimizle vatandaşımızın her daim hizmetinde olmaya devam edeceğiz, dedi.